Merhaba değerli yatırımcılar. Martı Gayrimenkul çokça e, soruluyor. Biz de Martı Gayrimenkul'ü e, hem teknik hem temel hem de e, robotik e, olarak inceleyeceğiz. E, Martı baktığımız zaman <clears throat> iki yüz yirmi sekiz milyon e, kar ettiğini görüyoruz. Olumlu. Piyasa değeri defter değeri oranımız sıfır nokta kırk birde olumlu. E, defter değerimiz yedi yetmiş altıda, fiyatımız nerede? Üçlü seviyelerde. Bu da olumlu. üç yüz altmış bir e, milyon lotumuz var. Lotu biraz fazla ama aman aman çok değil özellikle. F K'mız sekiz nokta üçte. Baktığımız zaman temel olarak bütün e, verileri, e, karşımıza çıkan verileri olumlu gözüküyor Martı için. Ee, özellikle defter değerinin de e, altında olması, piyasa değeri defter değerinin oranının çok düşük olması, F K'sının düşük olması ve kar etmesine baktığımız zaman temeli güzel. Hemen geçelim teknik e, incelememize ve robotik incelememize. Baktığımız zaman robotik incelememizde üç e, T L'nin üzerinde kalması önemliydi. üç T L'nin üzerinde kaldığını görüyoruz ve özellikle e, üç nokta üç kabaca e, seviyesi geçildiği takdirde burada oluşan omuz baş omuz yani ters e, obo dediğimiz formasyon gerçekleşecek ve yükseklik kadar e, yukarı gitme potansiyelimiz güçlü gözükmekte. Hemen burada birinci dibimiz, ikinci dibimiz var. Burada da özellikle ikili dip formasyonumuz var. İkili dip formasyonumuzun da kısa hedefi nereye gelmekte? dört nokta yirmili seviyelerden gelmekte. Yaklaşık olarak şu aralığa dengeliyor. Şöyle baktığımız zaman Martı Gayrimenkul'ün şu mum uçlarını e, alacağını söyleyebiliriz ilk etapta. Daha sonraki zaman diliminde gideceğimiz alan e, beşli seviyeler olarak e, gözükmekte. Dolayısıyla yatırım tavsiyesi değil, Martı Gayrimenkul teknik, temel ve robotik olarak şık e, durmakta. E, beklentimiz de yukarı yönlü gitmesi yönünde fakat e, piyasayı biz yapmıyoruz arkadaşlar. E, İnşallah gider, yatırım tavsiyesi değil. Burada işlem yapan yatırımcının da bu son gördüğü dibin altına yaklaşık olarak iki nokta otuzlara e, stop koyarak takip e, etmesi gerekiyor.